Manisa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü, il genelinde altyapıyı güçlendirme çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Yunusemre ilçesine bağlı Pınarköy mahallesinde yaşanan su sorununun çözülmesi için 1300 metrelik içme suyu terfi hattı yenileme çalışması başlatıldı. Çalışmaların tamamlanmasıyla mahalleye daha verimli, kesintisiz ve sağlıklı içme suyu ulaştırılacak.
2016'da değiştirmişler. Ondan sonra 9 seneden sonra bozuldu şu an için borumuz. Borular patladı, devamlı arıza yapıyor. Sağ olsun, Allah razı olsun, Büyükşehir'e söyledim. Maskeye arkadaşlar söyledik böyle müdürlere, şeflere. Bu sene şu an için 2025'te şu an için faaliyeti geçirdiler şu an için. Memnunum şu an için, Allah razı olsun. Devamlı patlıyoruz zaten. Her gün arızaya geliyordu arkadaşlar. Çok teşekkür ederim Ferdi Başkanımızı öncelikle. Çok memnunum, Allah razı olsun arkadaşlardan hepsinden.
Çok kesiliyor sular, susuz kalıyorduk. Ferdi Bey'e teşekkür ederiz.
Ondan sonra inşallah borular değiştiğinden mütevellit inşallah iyi olur.